Isıtıp ısıtıp aynı tuzağı önümüze koyuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti için gerçek bir beka sorunundan bahsetmek, tehlikeyi belgeleriyle ortaya koymak istiyorum. Önce bu tuzağa ilişkin önceki günkü bir televizyon yayınından bir kesit izleyelim.
Ortam çok müsait değil ama Öcalan şu an misak-ı millici. Yani şu an geldiği nokta orası.
Misak-ı millici terörist başı. Lütfen bu cümleyi aklınızda tutun. Zira 1965'e uzanan bir yolculuğa çıkacağız. Bunun için de Sayın Cengiz Özakıncı'nın Türkiye'nin Siyasi İntiharı Yeni Osmanlı Tuzağı kitabından yararlanacağız. Emekli Amiral Vedi Bilget, Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan yazısında ABD'nin 1965 yılında dönemin başbakanının ağzını aradığını ve İran, Irak, Türkiye Kürtlerini içeren ve Türkiye'ye bağlanacak bir federal cumhuriyet önerisinden söz ediyordu. MİT Müsteşarı Sadi Koçaş da aynı olayı anılarında şöyle anlatmıştı. Bize İran, Irak ve Türkiye Kürtlerini federe bir cumhuriyet haline getirelim, bunu Türkiye'ye bağlayalım, hem de büyük toprak kazanmış olursunuz diyorlardı. Teklif dönemin genelkurmayı tarafından sert tepki görünce rafa kaldırıldı. Rafa kaldırıldı diyorum çünkü malum 1980 darbesiyle ABD'nin bizim çocuklar dediği generaller yönetime el koydu. Kenan Evren ve arkadaşları 3 yıl sonra 1983'te Türkiye'de 8 bölge valiliği kurulması ve Ankara'nın pek çok yetkisinin de bu valiliklere devredilmesini öngören bir kararnameye imza attı. Lütfen dikkat, bu karar atıldığında henüz terör örgütü PKK ilk eylemini yapmamıştı. Ortada yoktu. Ama nedense Kenan Evren niyetlerinin üniter devlet yapısını yıkarak Türkiye'nin 8 eyalete bölünmesi olduğunu itiraf etmişti. Darbeciler bu yıkım planının yasalaşması sorumluluğunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakmıştı. Yeni meclise bu sorumluluğu almamış ya da alamamış, kararnameyi 11 Temmuz 1984'te iptal etmişti. Gerekçesini dönemin hükümetinin bakanlarından Vehbi Dinçerler şu sözlerle açıklamıştı. Belli bir hesap vardı ve bizim hükümetimiz o hesaba gelmedi. Biz yasayı uygulasaydık ülke 8'e bölünecek ve biz bölücülükle suçlanacaktık. Sivil hükümet federatif yapıyı getirmekle suçlanacaktı, demişti. Plan yeniden zamanı gelene kadar rafa kaldırıldı ve 1989 yılına gelindi. 1989 yılının Mart ayıydı. Dönemin başbakanı Turgut Özal bir yurt dışı ziyareti dönüşünde, yanılmıyorsam Almanya ziyaretiydi, gazetecilere kafasındaki bir sistemden bahsetti. Dedi ki, Türkiye'de il sayısı 100'ü aşacak, büyük şehirli iller de büyük il olacak. Türkiye'de bu özelliğe sahip 16 il var. O 16 il civarındaki illerle irtibatlı olacak. Bu belki eyalet sistemine doğru gidişin başlangıcı olur. Özal'ın danışmanlarından Cengiz Çandar bir yazısında Özal bu sistemin Kürt sorununun çözümüne önemli katkı yapacağını düşünüyordu, demişti. 1965'ten beri Türkiye'ye dayatılan federasyon, ABD Gizli Servisi CIA şefi Paul Henze tarafından 1992'de kağıda dökülmüştü. ABD Gizli Servisi için 21. yüzyılda Türkiye raporunu yazan Henze, bölgedeki emperyal planların başarıya ulaşması için özetle Türkiye Atatürkçü üniter devlet yapısını terk etmeli, bu süreç başlamıştır. Devletin alternatif örgütlenme biçimi olarak federalizmi açıkça tartışma olanağı doğmuştur ve dikkat, 2000'li yıllara gelindiğinde Türkiye'nin siyasetle etnik köken arasındaki ilişkiler bugünkünden çok daha farklı olacaktır diyordu. 2004'te malum Büyük Orta Doğu Projesi ilan edildi. Aynı yıl CIA kuruluşu Rand Corporation, Sivil Demokratik İslam raporunu yayımladı. Hilafetin yeniden canlandırılmasını istiyorlardı. Hedefleri federe bir Türkiye ve federe Türkiye'nin başında ABD'ye bağlı bir sözde halife getirerek o halife vasıtasıyla İslam dünyasının ve bölgedeki tüm kaynakların kolayca sömürülebilmesiydi. Benzer yönde rapor yazanlardan biri de yine CIA şefi Graham Fuller'di. Bu rapor kitaplaştırıldı. Adını hatırlayacaksınız, Yeni Türkiye'ydi. Fakat Türkiye'nin üniter yapısına kurulan bu tuzaklar bugüne kadar hep Türk milletinin engeline takıldı. Ve bugün ülkemizin dört bir yanında tehlike çanları çalarken sanki toplumda böyle bir talep varmış gibi yeniden anayasanın ilk üç maddesi, Türkiye'nin üniter yapısı ve federalizm ülke gündemine sokuldu. Terörist başı birilerince misak-ı millici bile ilan edildi.
Öcalan şu an misak-ı millici. Yani şu an geldiği nokta orası.
Bir yanda da Atatürk'e, yani aslında ülkenin temel kolonlarına yönelik iftira ve karalama kampanyalarına hız verildi. Bakın, Türk ulusunun nabzı yoklanıyor. Acaba emperyalizmin istediği yeni Türkiye için doğru zaman bu zaman mı? İşte bu sorunun yanıtı aranıyor. Peki hedefleri gerçekten federe bir sistemle Türkiye'yi eyaletlere bölmek ama bu sayede Türk topraklarını genişletmek mi? MİT'in eski daire başkanı Mahir Kaynak, Haziran 1994'te verdiği bir demeçte şöyle demişti. ABD ve Rusya bizi sevdikleri için değil ama kendi çıkarları gereği Türkiye'yi büyüteceklerdir. Bu büyüyerek küçülmektir. Peki nasıl olabilir bu büyüyerek küçülmek?
Bu tehlikeyi bize ta 1995 yılında Nomos ve Aydın isimli kitabında yine Cengiz Özakıncı yazmış ve Türk kamuoyunu uyarmıştı. Diyordu ki 30 yıl evvel kaleme aldığı satırlarda, diyelim ki Türkler topraklarınızı genişleteceksiniz, misak-ı milliyi gerçekleştireceksiniz, Osmanlı İmparatorluğunu yeniden dirilteceksiniz gibi tuzaklara düşerse Türkiye, Kuzey Irak'ı, Kuzey İran'ı, Kuzey Suriye'yi Türkiye topraklarına katıp sınırlarını büyütmüş ve bu büyümenin doğal sonucu olarak üniter devleti yıkıp çok uluslu federal devlete geçmiş olur. Kürt eyaleti kısa süre sonra Türkiye'den ayrılıp ayrılmama konulu bir referandum yapar. Oylar sayılır. Türkiye'nin güneydoğusunu da içeren topraklarda kurulan eyalet Türkiye'den ayrılma kararı alır. Sonuç, ABD, Orta Doğu'nun en büyük su kaynaklarıyla en büyük akaryakıt kaynaklarını da içeren kukla bir Kürdistan yaratmayı üstelik kendi ordusunu kullanmadan başarmıştır. Rus karikatüristin birkaç yıl önce çizdiği bu karikatürü 30 yıl önce yazmıştı Sayın Özakıncı. Zira bu plan hiç değişmedi. Her 5-10 yılda bir önümüze çeşitli biçimlerde konuyor. ABD'nin bu gibi oyunlarına, tuzaklarına düşmemek için ki bu gerçekten de Türkiye için bir beka meselesi, Türkiye'nin Atatürk'e sımsıkı sarılması gerekiyor. Emperyalist çete, Türkiye'yi Atatürk'ün devlet anlayışından kopartmaksızın bu tuzaklara düşüremeyeceğini iyi bildiği içindir ki Heinz Füller gibi gizli servis elemanları yıllardır ve sürekli Türkiye'ye Atatürk'ü bırakın diyor. Ama biz tam tersini yapacağız. 101. yılını kutladığımız Cumhuriyetimize, Atatürk ilkelerine her zamankinden daha sıkı sarılacağız. Şartlar ne olursa olsun vazifemizin Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmak olduğunu, muhtaç olduğumuz kudretinse damarlarımızdaki asil kanda mevcut olduğunu hiç unutmayacağız.